Köpekle top mu oynayabiliyoruz?
Held firmly in his mouth.
Yok artık. Şunu at bakayım. At bakayım, yakalayacak mı? <laughs> Yok artık abi. Yılın oyunu abi. Yılın oyunu. Bak harbiden salak bu goblinler. Adamı eğlencesine değirmene bağlamış şerefsizler.
Authority.
İndirin lan. Ha şöyle aferin ya, adam olun ya. Hemen kurtarıyorum kardeşim, merak etme. Freni serbest bırak. Hemen ya, yettim yettim merak etme. Lan şehri yöneten diktatör basının ne paylaşıp paylaşmayacağına mı karar veriyor?
Tash approves of.
Şehrin sınırlarında mülteci problemi mi var? Çiftçi ürettiğinden zarar mı ediyor? Ekonomik kriz mi var?
Like hells they are!
Emekliler parklardan çıkmıyor mu? Lan bu bir yerden tanıdık geliyor ama.
Fine, darling, fine.
Ha neyse ki bu baskıcı yönetimin başındaki diktatör Enver'i buldum. Yanımda da şans eseri yedi yüz kilo patlayıcı vardı. Problem çözüldü sanırım. Aa, sirk var lan. Oha.
Approach! Ugly one, Akabi's Wheel of Wonders.
Yuh, çarkıfelek var. <laughs> Hadi bir el oynayalım ya.
The wheel moves away from the jackpot.
Lan, gel, lan geliyor. Az siktir ya.
He is cheating.
Hile yaptın lan.
You would accuse me cheating. I will forget this and allow you to spin again, or I can turn you into something vile.
Elinden geleni ardına koyma kardeş.
Behold, my fury!
Ha ne yapacaksın? Ha, adam beni <laughs> peynire çevirdi ama. Dostum, dostum bu gördüğüm en komik şeydi. Al o zaman ben de seni ko- <laughs> koyuna çeviriyorum. <laughs> Nasılmış? Ne oluyor lan, bu sesler ne? Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan oğlum, boyuna göre birini bulsana lan.
Puny!
<laughs>
Strong! I am a...
Ha?
Enough!
<laughs>
Oh, moment ruined!
Ya bir de ekonomi kötü diyorlar abi. Aha bak al. Dilenci altın beğenmiyor. Nasıl şehir lan bu?
Unworthy. Unworthy to walk among friendly bones. Leave.
Oğlum, oğlum bak git.
Try it. Lot more guts than you'd expect.
Fare bile racon kesiyor lan bize.
A lot more.
Nasıl iş lan bu?
Psst. These books are sensitive. They prefer an environment of quiet reverence.
Hadi ya, öyle mi olmuş kanka? <laughs> Ananı sikeyim, harbiden patlıyormuş. Aklım çıktı lan.
Well, there is a serial killer on the loose.
<laughs> Tabutçunun işler patlama yapmış benim yüzümden.
Business is booming.
Unfortunately.
Tamam aslında o kadar da şiddet içeren bir oyun değil. Yani konuşarak çözülemeyecek hiçbir şey yok. Bak bu adamı öldürmeyeceğim abi.
Leaning in, you can see how the creature's skin barely it to bulge of its belly is on the cusp of bursting wide open.
Sadece içeceğiz, konuşacağız, halledeceğiz. Moruk sen de bu göbeği nerede yaptın ya? Patlayacak gibisin amına koyayım. Abi ama sen kaşındın ya. Yani kaldıramıyorsan içmeyeceksin. Tamam bak yine ölümle sonuçlandı ama bak benim suçum değil. Adam kendi içti patladı yani. Ama bu sefer yapacağız abi. Bu sefer düzgün. Lan dur dur. Hey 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 durun abi ne yapıyorsunuz? Anlaşabiliriz bakın, şiddete gerek yok. Lan lan bari gözüne sokma. Ya niye böyle oldu ki yine şimdi anlamadım. Oğlum durun iki dakika konuşsaydık bari. Lan, lan durun ne oluyor? Tamam bakın burada çocuklar ne güzel eğleniyor, oynuyorlar. Onların yanına gidelim bir de.
Not now, Kachucky. We're busy.
Ne bağırıyorsun oğlum? Ben de oynayacağım, ben de katılabilir miyim diye soracaktım.
Hear that, Rajak? She wants in.
Evet, hadi oynayalım.
Yeah. Let's play.
Aynen hadi oynayalım.
You lose, Kachucky.
Lan ne itiyorsun piç? Ha işte abi sonunda emekçi bir kardeşimizi bulduk. Lan. Lan. Şom ağzımı. Bak hani goblinler salak demiştim ya sana, izle şimdi. Adamlar konser verdiğimi sanıyor onlara. <laughs> Konser bitti gençler, dağılın.
The goblin stares, mouth agape.
Ya bir de mırın kırın mı ediyorsun kardeşim sen ya?
Then he sets his jaw and falls to his knees.
Öp. Öp şu ayağı. Aferin. Harbi salak amına koduklarım ya. Şeytan. En sonunda şeytanla yüz yüze geldik abi.
No matter.
Kendi evindeyiz.
You will scream before the end.
Hadi bakalım koçum.
Down comes the claw.
Hadi bakalım aynen. Öyle konuşmak kolay.
Lives, all mortal lives expire. Souls go to their dooms in flame forevermore.